Bir ince türküdür mavzerin sesi, dağların yüzü suyu hürmeti. Bir yanı Bedrettin kokar, gönlümün nefesi. Atçalı Kel Mehmet derler, yiğidin kendisi. Aydın dağlarında gezerim gayri, yazıldı fermanım, okundu gayri. Aldım martinimi, çıktım dağlara. Dünya bir olsa tutulmam gayri. Atçalı Mehmet'im bilsinler beni. Yoksulun yanında görsünler beni. Bu yola koyarım tatlı canımı. Dünya bir olsa tutulmam gayri. 12 yaşımda binerdim taya, minnet etmez idim beye paşaya.
Yaman bildirmişler bizi devlete. Dünya bir olsa tutulmam gayri. Akçalı Mehmet'im bilsinler beni. Yoksulun yanında görsünler beni. Bu yola koyarım tatlı canımı. Dünya bir olsa tutulmam gayri. Akçalı Mehmet'im bilsinler beni. Yoksulun yanında görsünler beni. Bu yola koyarım tatlı canımı. Dünya bir olsa tutulmam gayri. Akçalı Mehmet'im bilsinler beni. Kütahya'dan düşmüş yola Afyon dazgını, Aya sulu geçmiş gayrı ödemiş tamam. Emir verilmiş gizliden hazırdır Hasan. Evvelden eşkıya diye vuruldu babam. On birinde yetim kaldım, mahpusta yattım. Gökbel Elden mirasa kaçak tütünler sardım. Seni de vururlar dedi anam Hatice Hanım. Gelir de Osmanlı oğul alırlar canın. Biz daha çıkmadık, çıkarıldık. Dağıttık hakkı halka, yüreğimiz senin gayrı. Sevdik, sevildik, gayrı bir mahkeme olduk, bir maliye. Makamlar bahşedildi, maaşlar ayrı ayrı. Lakin nasıl inerdik düze? Babamı da kandırdılar efem bu boş sözle. Şimdi Selim'de o demişim kavak yelleri. Sarılmışım karıncalıda. Elimde kösteğim, akıyor zaman. Yarama tek merhem tütün tabakam. Kitaplar yazsa da bize efe, çalsa da sazı. Mezarım yüreğimdir, sorun bizi halka gayrı. Diz vurduk bir kere efem, gelmeyiz dize. Ferman işlemiyor gayrı gümüş mavzere. Çakırcalı ölmüş efe derler inanma. Sen benden yiğitsin efem, ardımda kalma. Aydın dağlarında gezerim gayri, yazıldı fermanım, okundu gayri. Aldım martinimi, çıktım dağlara. Dünya Bir olursa tutulmam gayrı. Atçalı Mehmet'im bilsinler beni. Yoksulun yanında görsünler beni. Bu yola koyarım tatlı canımı. Dünya bir olursa tutulmam gayri. 12 yaşımda binerdim taya, minnet etmez idim beye paşaya. Yaman bildirmişler bizi devlete. Dünya bir olursa tutulmam gayri. Atçalı Mehmet'im bilsinler beni. Yoksulun yanında görsünler beni. Bu yola koyarım tatlı canımı. Dünya bir olursa tutulmam gayrı.
Evet. Akşamdan hazırladığımız keşkekleri artık bugün misafirlerimize ikram etme sırası geldi. Misafirlerimiz yavaş yavaş geldiler. Keşkeklerimiz hazırlandı, dövüldü. Ardından tereyağlarımız hazırlandı. Ve yavaş yavaş bahçemizde gördüğünüz bahçede keşkeklerini yediler. Ara sıra müzisyen arkadaşlarımız çıkıyorlar. Efe türküleri söylüyorlar. Böyle neşeli birlik içerisinde bir gün geçirmeye devam ediyoruz. Etkinliğimiz gece geç saatlere kadar sürecek. Öyle sıkıştırılmış bir etkinlik yapmak istemedik. Herkes sohbet etsin, masa masa dolaşsın, insanlar birbirlerine kaynaşsın. Zaten keşkeğin toplayıcı özelliği de buradan geliyor. Yani yemeği yiyip kaçalım demeden el birliği içerisinde bir imece usulüyle garsonumuzun olmadığı bir ortam içerisinde biz günümüzü yaşamaya devam ediyoruz.
Kızıyım ben, en küçük kızı.
Yeniden.
Zeybek Ahmet Gökçe en küçük kızıyım. 11 tane çocuğu var, en küçüğü benim. Tabii gençliğinde yapmış o zeybekliklere. Bozdağlar çıkmışlar, Gökçe, ne o işte Çakırcalı'nın zaten akrabamış o babamla beraber. İnci Mehmet'in kızanıymış. İnci Mehmet'in babamın amcasıymışmış zaten. Ben bunları biliyorum.
İnce Mehmet'in fotoğrafı var mı sizde?
Yok, bende yok. Ama o kitapta var mı bilmiyorum. Ümit aldı o kitabı, sorabilirsin. Var mı bilmiyorum.
Tamam.
Hadi gidip savaştaymış babam. Anam rahmetli gelin getirmişler. Anam da babamın 5. karısı. Ondan sonra atlan geçiyormuş, geçiyormuş şeyler, zeybekler. Dedemiz rahmetli çıkmış sormuş. Oğlum benim Ahmet nerede kaldı? Öldü demişler, vuruldu demişler. Neyse ne yapayım kardeş demiş dedemiz. Arkada iki tane daha var, onu alıverin demiş. Anam gelin oturuyormuş evde. Sonra sabah ezanında babam çıkmış gelmiş atlan. Tık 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 ölmemiş. Anam öyle rahmetli. <laughs> Atlan tık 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 çıkmış gelmiş. Ya Rabbi şükür demiş dedem. Sağ salim geldi. <laughs> Bir anamıza Bozdağ çıkmışlar tepeye Zeybek'le. Oranın zenginleri, Bozdağ zenginleri babamla Zeybekler bakıyorlarmış. Bakınca o evinde bir güzel kızı varmış. Yok mu demiş bizim kızanlar da evlenecek olan babamın karısı varken ne evleneceksin demiş. Ondan sonra neyse istemeye gitmişler büyükleri. Ya yavrum demiş benim kız çirkindir demiş nenemiz rahmetli. Senin yarın kadar olsa yeter demişler. Ondan sonra vermemişler. Vermeyince iki tane oğlanlar varmış. Oğlanlar mindirmişler ata dağa kaçırmışlar. Kızını verirsin, oğlunu alırsın. Vermesen öldüreceğiz demişler. Ondan sonra o nenemiz rahmetli, anamız rahmetli. Babam demiş ki madem dedeciğim, babacığım, kardeşlerimi öldürmesinler. Götürmüşler gitmişler onu dağa, yerde orada girmişler, oğlan anamızla gelmişler. <laughs> Onu öyle almışlar. Birisi de en büyük anamız da abisinin karısıymış. Vurulmuş, zeybekler vurmuş. Kim vurduysa. Onu da arkadaki çocuğumuza başkası bul demez, nenemiz onu alıvermiş. O olmuş 5 tane karı. <laughs> Bu kadar. Yani sürünü sürünü cavur kovalamışlar. Öldü rahmetli.
Bir daha söyler misin teyze?
Ödemiş'ten ilk kurşun vardır. Ödemiş ilk kurşundan Yunan'ı kovalamak için buraya Gaz Amerika'da sürüne sürüne Yunan kovalamışlar.
Zeybekler değil mi?
Zeybekler, evet, babamgiller.